Videoya başlayalım o zaman. Arkadaşlar acele etmeyin ya, bir saniye videoya başlıyoruz ama biliyorsunuz benim her videoda sizlere çok güzel haberlerim var. Bu videoda sizlere arkadaşlar tam olarak dört yüz Robux hediye ediyorum. Eğer Robux kazanmak istiyorsanız yapmanız gereken tek şey kanala abone olmak, bildirimleri açmak, videoyu beğenmek ve yorumlara Roblox isminizi yazmak. Eğer bunları yaparsanız Robux kazanma şansına sahip olabilirsiniz ve belki de Robux zengini olabilirsiniz. O zaman arkadaşlar yavaştan videoya başlayalım artık. Hadi gizemlerimizi deneyelim. İlk gizemimiz için Brookhaven okuluna gidiyoruz arkadaşlar. Brookhaven okuluna geldikten sonra hemen içeriye doğru gireceğiz. Ama önce içeriye girmeden buradan gelip student rolünü, yani sağdaki bu şeye tıklamanız gerekiyor bir kere. Daha sonra içeriye geliyoruz. Sonra burada gördüğünüz gibi janitor, yani temizlikçi odası var ve burada arkadaşlar öğrenciler giremez yazıyor. Şimdi burada Brookhaven'da gizli bir görev olduğu söyleniyor. Hemen bunu deneyelim bakalım. Biz şu anda öğrenciyiz ve normalde öğrencilerin buraya girmesi yasak ama içeriye gireceğiz arkadaşlar. Daha sonra burada bize verilen gördüğünüz gibi görevler var. Burada liste yazıyor. Yerleri cilala yazıyor ve spor salonunun duvarlarını boya yazıyor. Bu görevleri yaptığımızda arkadaşlar Brookhaven'da çok gizli bir şey kazanıyormuşuz. Hemen deneyelim. İlk öncelikle şuradan buradaki temizlik fırçamızı alalım ve söylendiği gibi arkadaşlar buradaki katları, yerleri temizleyelim. Gördüğünüz gibi bu şekilde her yeri temizlememiz gerekiyor. Böyle birazcık üzerinden geçsek yetiyor. Bu kadar yeterli. Daha sonra yapmamız gereken görev neydi? Spor salonunun duvarlarını boyamamız gerekiyor. Ama arkadaşlar çantaya baktığımızda duvar boyamak için herhangi bir alet yok. Yani tekrardan bakıyorum ama duvar nasıl boyayabiliriz ki arkadaşlar? Yani eğer istiyorlarsa şöyle sulayabilirim ama arkadaşlar duvar boyama gibi bir imkanım şu anda yok gibi. O yüzden arkadaşlar biz elimize paspasımızı aldık ve spor salonunu da temizleyeceğiz. Bakalım görevimiz tamamlanacak mı? Şöyle her tarafı yine temizlemeye devam edelim. Tabii ki de birazcık da arkadaşlar eğlenceden kaçmayacağız. Yaşasın abi. Her tarafı temizleyelim arkadaşlar. Her taraf cillop gibi olsun. Yani bence tamamdır arkadaşlar. Bence bir baksanıza yani tertemiz oldu her taraf. Vallahi mis gibi arkadaşlar, bu işi de başardık. Şimdi buraya tekrardan girdiğimizde bize gizli bir mesaj yazması lazım ve arkadaşlar bunu tamamlamamız gerekiyor olması lazım. Hemen şöyle bakalım ve yine aynı şey yazıyor burada. Aslında olması gerekiyordu ama neden olmadı? Arkadaşlar gördüğünüz gibi hala aynı şey yazıyor ve bu yazıyı değiştiremiyoruz, yani bunu ben yazmadım. Ve her oyuna girdiğinizde burada görevler değişiyor. Yani bende olmadı arkadaşlar. Ben maalesef beceremedim ya da gerçekten böyle bir şey yok ama arkadaşlar siz bu videodan sonra tekrardan kendiniz deneyebilirsiniz ve çalışıyor mu çalışmıyor mu görebilirsiniz. Hazır okuldayken arkadaşlar başka bir şey daha göstereyim. Şu anda gördüğünüz gibi üstümüzde zaten az önce aldığımız gibi öğrenci rolü var. Eğer öğrenci rolünüz varsa arkadaşlar buradaki dolaplardan herhangi birisini açabiliyorsunuz ve bir tane dolap sizin oluyor. Gördüğünüz gibi burada fotoğrafınız çıkıyor. Ve bu dolaplar aslında çok iyi bir saklanma alanı. Tek yapmanız gereken şey buradan gelip karakterinizi en küçüğü aldıktan sonra gelip buradan dolabın içine girmek ve burada dolaba sığabiliyorsunuz. Daha sonra kapıyı yüzünüze kapattığınızda arkadaşlar gördüğünüz gibi hiçbir şekilde gözükmüyorsunuz. Sadece benim kafamdaki saç bandı birazcık gözüküyor ama bunu da gizleyebilirim eğer istesem. Bu şekilde gerçekten kimsenin göremeyeceği arkadaşlar bir saklanma alanına sahip olabilirsiniz. Sonraki taktiğimiz için arkadaşlar bir tane ev çağırmamız gerekiyor. Hemen geliyorsunuz ve en aşağı inip şuradaki bu sarı evi çağırıyorsunuz.
Bu sarı evde arkadaşlar çoğu kişinin bilmediği birkaç tane gizli şey var aslında. Hemen şuradan alt kata indiğimizde ilk gizli şeyimiz buradaki bu kitaplıkların önüne yürüdüğünüzde burada bir gizli yer olduğu. Burada gördüğünüz gibi içeride arkadaşlar kimsenin sizi göremeyeceği bir gizli yer bulabilirsiniz. Ve buraya saklandığınızda gerçekten yani saatlerce dursanız bile kimse sizi bulamaz. Saklanmaçlarda işinize yarar. Buradaki gizli yeri çoğu kişi bilmese de burada aslında daha gizli olan ama çoğu kişinin bildiği gizli bir yer var. Bakın burada böyle bir çıkıntı var. Buraya bir kere tıkladığınızda burada gizli bir yer açılıyor. Daha sonra aşağı indiğinizde böyle bir yere geliyorsunuz. Burada yapmamız gereken gizli bir şey var. Hemen geliyoruz ve envanterden bir tane buradan bilgisayar alıyoruz arkadaşlar. Daha sonra bu bilgisayar elimizdeyken ilk öncelikle bu sandalyeye, sonra bu sandalyeye, sonra bu karşıdaki sandalyeye, sonra da bu sandalyeye oturuyoruz. Daha sonra en son gelip buna oturuyoruz ve buraya bunları yaptıktan sonra burada arkadaşlar gördüğünüz gibi beyaz bir buton beliriyor. Bu butona bir kere tıklayıp arkadaşlar şu tarafa doğru koşarsanız burada gerçekten çok gizli bir yer açılıyor. Normalde burada böyle bir gizli yer yok ama bunları yaptığınızda burası açılıyor. Ve gördüğünüz gibi burada arkadaşlar içinde garip şeyler yazan bir bilgisayar var. Bu bilgisayarı zaten önceden anlatmıştım ama şu anda çok önemli değil ne anlama geldiği. Ve bu bilgisayarın arkasında arkadaşlar tıklayabildiğimiz bir yer var. Gördüğünüz gibi bilgisayarın arkasında bir kere tıklayabiliyoruz ve garip bir ses çıkıyor. Bu evdeki bir başka olay da buradan tekrardan yukarıya çıktığınızda burada gördüğünüz gibi oyun makineleri var. Buradaki oyun makinesinde arkadaşlar Mario oynandığını görebilirsiniz. Bildiğiniz bizim Super Mario var ya arkadaşlar, Super Mario'yu buraya koymuşlar. Ama asıl olay bu değil. Buradan oynama tuşuna bastıktan sonra gelip arkadaşlar evi silerseniz garip bir şey oluyor. Bakın geliyorum ve şuradaki çarpı tuşuna basıp evi siliyorum ve evi sildiğimde gördüğünüz gibi ellerim böyle kalıyor ve zombi gibi arkadaşlar kalıyorum. Gördüğünüz gibi şu anda tam bir zombi gibiyim ve böyle arkadaşlar etrafta gezebilirim yani. Şu anda aslında yürüyemiyorum, sabitlendim ama zıpladığınızda böyle bozuluyor arkadaşlar. Böyle bir zombi trolü de yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar Brookhaven itfaiyesinin oraya geldik. İhtiyacımız olan şey bir tane uyku tulumu. Hemen çantayı açıyoruz ve aşağı indikten sonra bir tane uyku tulumu alıyoruz. Daha sonra yapmamız gereken şey ortadaki kapıyı açık bırakıp buradaki kapıları kapatmak. Bu sağdaki kapıyı kapatıyoruz ve ortadaki kapı açık kalıyor. Daha sonra arkadaşlar buradan hemen arkaya gidiyoruz ve gelip buradan itfaiyenin üstüne çıkıyoruz arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi itfaiye istasyonunun üstündeyim. Daha sonra burada açık bıraktığımız kısma atlıyoruz ve arkadaşlar gelip şuradaki şu boşluğa arkadaşlar bir tane uyku tulumu koyuyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda oldu. Bu uyku tulumunu arkadaşlar gelip yattığınızda burada gerçekten çok gizli bir yer olduğunu göreceksiniz. Burada arkadaşlar kimsenin bilmediği, bakın gerçekten kimsenin bilmediği bir gizli yer var arkadaşlar. Şu anda itfaiyenin içindeyiz ve gerçekten çok gizli bir yerdeyiz. Ama burada arkadaşlar dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Buradaki bu şeylerin içinden geçebiliyorsunuz. O yüzden dikkatli olun arkadaşlar, bu şekilde düşmeyin. Ve buradan da arkadaşlar zıpladığınızda yine aynı şekilde yatağın üstünden oraya gire, girmeyi başarabilirsiniz belki. Sonra gizemimiz için arkadaşlar Brookhaven havuzuna geldik. Şimdi buradaki havuzun gelip en köşesine doğru yüzüyoruz ve şuradaki en sol alt köşeye yürüdüğümüzde arkadaşlar burada gizli bir yer olduğunu göreceksiniz. Duvarın içinden geçtik ve gizli bir yer açıldı. Buradan ileri yürüdüğümüzde burada bir sürü koridorlar var. Burada garip garip yerlere çıkarıyor bizi. Mesela burada iki yön var. Sola gidersiniz bankaya, sağa giderseniz de başka bir yere gidiyorsunuz. Şimdi biz sola gideceğiz arkadaşlar ve solda sizlere bir şey göstereceğim. Bu havalandırmadan çıkıyoruz ve şu anda gördüğünüz gibi Brookhaven Bankası'nın içindeyiz. Şöyle gösterebilirim. Şu anda Brookhaven Bankası'nın içine kartsız bir şekilde girdik. Ve arkadaşlar normalde Brookhaven Bankası'na girmek için biliyorsunuz yeşil bir karta ihtiyacınız var.
Ama arkadaşlar eğer buranın içine girerseniz diğer kartlarla da çıkabileceğinizi söyleyen bir gizem var. Hemen deneyelim. Şimdi geliyorum ve envantere geldikten sonra buradaki mavi ve pembe kartları alıyorum. Normalde bu kartlar kapıyı açmıyor ama şimdi açacakmış arkadaşlar buradan gizlice girdiğimiz için. Hemen deneyelim. Mavi kart deniyorum ve arkadaşlar o çalışmadı bile arkadaşlar, bu yanlış. Bir de pembeyi deneyelim, belki bu oluyordur. Yok arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu çalışmadı, olmuyor maalesef böyle bir şey. İlla ki yeşil kartı kullanmanız lazım yani. Siz bunu boş verin arkadaşlar. Havalandırmadan geri içeriye gelelim ve diğer yol ayrımına gidelim. Hemen buradan karşıya doğru gidiyoruz arkadaşlar ve buraya geldiğimizde burada gizli bir üs var aslında. Çoğunuz biliyorsunuzdur bunu ama yine de göstereceğim. Burada arkadaşlar şu lambaya bir kere tıkladığınızda aşağı iniyorsunuz ve burada arkadaşlar suçluların, hırsızların gizli bir üssü var, gizli bir mekanı var. Buradan eğer oturup buraya bakarsanız arkadaşlar gördüğünüz gibi polis cams, yani polislerin kameralarını görebiliyorsunuz. Buradaki hırsızlar polislerin kameralarını hacklemiş ve polislerin kameralarını izleyebiliyorlar. Gördüğünüz gibi Brookhaven'daki çoğu yeri bu şekilde arkadaşlar görebilirsiniz. Buradan dışarı çıkmak için şu yeşil tuşa basıp buradan yukarıya zıplayabilirsiniz ve arkadaşlar burada gördüğünüz gibi yerde yatan bir tane raf var. Hemen yine bir tane uyku tulumuna ihtiyacımız var. Bu uyku tulumunu alıp arkadaşlar bu rafın yanına bu şekilde koyarsanız burada arkadaşlar kimsenin bilmediği, bakın ben de öğrendim çok şaşırmıştım, gizli bir yer olduğunu fark edeceksiniz. Şu anda gördüğünüz gibi haritanın altındayız arkadaşlar ve haritanın altında sizin kullanabileceğiniz böyle yerleri falan hazır döşenmeli güzel bir gizli yer var arkadaşlar. Burayı ben gerçekten çok seviyorum ve artık Brookhaven'da arada burada takılıyorum çünkü kimse beni bulamıyor. Ben burayı öğrendiğimde şaşırmıştım. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Sonraki gizemimiz için arkadaşlar Brookhaven apartmanlarına geldik. Buradan gelip en üst kata çıkıyoruz. En üst kata çıktıktan sonra arkadaşlar hemen buradan bir tane ev çağıracağım. Şu en sağ üstteki bu evi çağırdığınızda arkadaşlar bu evde birkaç tane gizli bir şeyler var. Ben bunları çok seviyorum. O yüzden göstermek istiyorum sizlere arkadaşlar. Normalde bu videoda ev gizemi göstermeyecektim ama yine de göstereyim. Bu evde arkadaşlar çok gizli bir gizli geçit var. Şu anda baktığınızda hiçbir şey göremiyor olabilirsiniz ama buradaki masanın üstüne çıkıp arkadaşlar gelip şuradaki şöminenin önüne doğru zıpladığınızda arkadaşlar burada gizli bir geçit olduğunu fark edeceksiniz ve buraya yürüdüğünüzde arkadaşlar sizi direkt olarak banyoya koyuyor. Şu anda gördüğünüz gibi lavaboya geldik. Şuradan tekrar zıpladığınızda da buraya geçebiliyorsunuz. Bayağı kolay arkadaşlar. Bu şekilde böyle gizli bir geçit. Bunu kullanabiliyorsunuz. Ve bu evin arkadaşlar kasasına geldiğimizde gördüğünüz gibi burada arkadaşlar bir kıyafet dolabı var. Onun arkasında gizlenmiş bir kasa var ve kasanın üstüne zıpladığınızda arkadaşlar çoğu evde olduğu gibi bu evde de böyle gizli bir yer var ve burada arkadaşlar yine aynı şekilde saatlerce saklansanız bile kimse sizi bulamaz. Şimdi bu evi silelim arkadaşlar. Başka bir ev çağıracağız. Hemen geliyoruz ve şu sol alttaki mavi evi çağırıyoruz arkadaşlar. Az önce bunu çağırmıştık. Şimdi bunu çağırıyoruz. Bu evde arkadaşlar Brookhaven'ın hikayesiyle alakalı şeyler ve farklı farklı gizli bir kasa var arkadaşlar. Şimdi burada gördüğünüz gibi sarı bir kristal var. Bu kristal arkadaşlar tıklayabiliyoruz. Bakın böyle tıkladığınızda gördüğünüz gibi senkronize ediliyor tarzı bir yazı çıkıyor arkadaşlar burada İngilizce bir şeyde. Bunun da garip anlamları var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle tıkladığınızda bunu görebilirsiniz. Sonra arkadaşlar buradan gelip bu evin lavabosuna geldiğinizde bu evin lavabosunda çok gizli bir yer var. Bakın burada gördüğünüz gibi bizim bir tane aynamız var. Bu aynanın içine doğru yürüdüğümüzde arkadaşlar burada gizli bir kasa var ve kasanın gördüğünüz gibi bu kısmı mavi. Normalde bütün kasalar yeşil ama bu evdeki mavi. Yani bu özel bir kasa arkadaşlar. Bu kasayı da buradan açabilirsiniz. Gizli yerimiz de bu şekilde. Sonraki gizemimiz için arkadaşlar buradaki araba Arabacıya geldik. Araba galerisine geldik. Burada arkadaşlar arabamızı hızlandırdığını söyleyen bir söylenti var. Şimdi gördüğünüz gibi burada normalde arkadaşlar arabayı yukarı kaldırıp indirebildiğiniz bir tane yer var. Şimdi bir tane araba alalım arkadaşlar. Örneğin hangi araba olsun? Bu mavi arabayı çağıralım. Şimdi bu arabayı alalım arkadaşlar. En hızlı arabayı yapmaya çalışacağız. Bu arabayı buraya koyalım arkadaşlar. Daha sonra şöyle iyice oturtalım. Arabanın hızını arkadaşlar iki yüz yapalım. Şuradan drift ayarını fullleyelim ve turboyu da arkadaşlar üç yapalım. Şimdi bunları yaptıktan sonra arkadaşlar bu şekilde arabayı yukarı kaldıracağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda arabamız yavaş yavaş yukarı kalkıyor şu tuşa bastığımız için. Arabayı yukarı kaldıracağız ve arabayı arkadaşlar hızlandıracağız. Çok hızlı bir araba yapacağız. Şimdi arkadaşlar dümdüz ileriye doğru gaza basmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi şu anda tekerlerimiz çok hızlı dönmeye başladı arkadaşlar. Şöyle baktığınızda tekerler yani sanki böyle ışınlanıyormuş gibi dönmeye başladı. Gerçekten şu anda çok hızlı duruyoruz arkadaşlar. Şimdi bu arabayı arkadaşlar şöyle bunu sürmeye devam ederken, gaza basmaya devam ederken arabayı arkadaşlar aşağı indireceğiz. Bakalım ne olacak. Şu anda bakın arka teker yavaşladı ama ön teker dönmeye devam ediyor. Şimdi arkadaşlar tam olarak aşağı indiğimizde işimiz tamamdır. Şöyle buradan çıkalım arkadaşlar. Bakalım arabamız hızlanmış mı? Oo bir dakika, bir şeyler oluyor. Şu anda arkadaşlar bakalım şöyle arabamızı kullanalım. Oo bir dakika arkadaşlar, arabamız gerçekten çok hızlı ama bu yani sanki normal hızlı gibi. Evet arkadaşlar, yani şu anda arabam iki yüz hızında olduğu için bu kadar hızlı geliyor. Normalde bu kadar hızlı yani bir fark etmedi şu anda. Normalde de yani aynı hızlı arkadaşlar. Normalde de bu hızda duruyor. Yani bunu da o zaman çalışmadı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arabamızda böyle uçurttuk. Bu da arkadaşlar olmadı maalesef. Sonraki gizemimiz için arkadaşlar bir tane hapishane çağırmamız lazım. Buraya geldik ve buradan arkadaşlar şu sağ üstteki hapishane evimizi çağıracağız. Bu hapishane evinde arkadaşlar gerçekten çok gizli gizli yerler var. Bunları ben öğrendim ve bayağı şaşırmıştım. Bence siz de şaşıracaksınız eğer bilmiyorsanız ve çoğunuzun bilmediğine eminim. Şimdi arkadaşlar gelip buradaki şu kapıdan hapishanenin içine doğru giriyoruz arkadaşlar ve daha sonra buradaki bu alana giriyoruz. Daha sonra buradan kantini bulmamız lazım arkadaşlar. Bu kantine geldiğimizde burada gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir eşya var. Bunu elinize alabiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle bunu koyabiliyorsunuz. Kantinci yemeği bu, hapishane yemeği arkadaşlar. Rol yapmalarda kullanabilirsiniz ama olay bu değil. Şurada bir kamera varmış bu arada. Bunu da yeni fark ettim. Kantinde niye kamera var ki? Neyse buradan arkadaşlar içeriye giriyoruz ve burada arkadaşlar gördüğünüz gibi gayet normal bir oda gibi gözüküyor ama öyle değil. Bu odadaki şu havalandırma arkadaşlar bizim çok işimize yarıyor aslında. Buradaki havalandırmanın arkasında gizli bir yer var arkadaşlar. Zıplıyoruz ve buraya çıkmaya çalışıyoruz. Aha çıktık. Şimdi arkadaşlar bu havalandırma çok farklı yerlere gidiyor. Bu havalandırmadan arkadaşlar hapishane hücrelerine gidebiliyorsunuz. Hapisten kaçabiliyorsunuz ve gizli bir yere de gidebiliyorsunuz. Hemen şöyle arkadaşlar gidelim ve deneyelim. Mesela şurada solda bir havalandırma varmış. Zıplayalım, bu bizi nereye götürecek? Şu anda gördüğünüz gibi bahsettiğim gizli yere geldik. Gördüğünüz gibi her taraf kutu arkadaşlar burada. Ve arkadaşlar şurada bir motor gibi, jeneratör gibi bir şey var arkadaşlar. Bu tuşa bastığınızda bu yanmaya başlıyor hatta. Bu gizli yere gelebiliyorsunuz. Sonra havalandırmadan geri dönelim. Bakın burada başka yollar da var. Gördüğünüz gibi her tarafa açılıyor bu havalandırma. Şöyle yukarıya yürüyelim arkadaşlar. Mesela burası nereye çıkıyor arkadaşlar? Burası böyle aşağı düşürüyor bizi. Buraya boş verin. Burada arkadaşlar böyle garip garip yerler var arkadaşlar. Gerçekten böyle havalandırma garip yerlere çıkıyor. Mesela burada arkadaşlar bir tane fener buldum. Bu şekilde fener bulabiliyorsunuz.
Burada arkadaşlar hapisten kaçmanızı da sağlayan bir yer var. Bu aşağıdaki bu yere doğru ilerliyorsunuz arkadaşlar. Burada bakalım bulabilecek miyiz? Şöyle gidelim. Burada bir labirent var arkadaşlar. Buranın sonunu bulursanız eğer hapisten kaçabiliyorsunuz. Bakın şu anda ben buldum mesela arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada şöyle bir merdiven var. Bu merdivenden böyle arkadaşlar dışarı yürüdüğünüzde burada dümdüz beyaz bir duvar var. Ama arkadaşlar bu duvarın yanına doğru bakın şu şekilde sağa doğru veya sola doğru yürürseniz, sağa doğru yürüdüğünüzde arkadaşlar bu şekilde hücreye geliyorsunuz. Bir tane hücreye geldim. Bakalım sola doğru yürüdüğümüzde ne olacak arkadaşlar? Şöyle sola yürüyelim. Aa, yine hücreye geldik. Hapisten kaçmaya çalışalım dedik arkadaşlar. Farklı bir yere geldik yanlışlıkla. Şöyle
Lass es los, kostenlos. Jetzt kostenlos bei